Merhaba kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Ozan Akbaba meydana veda ediyor. Ve Sinem Ünsal gözyaşlarını tutamadı. Eğlence dünyasında bazı vedalar diğerlerinden daha anlamlıydı ve bu kez veda o kadar duygusaldı ki herkesi suskun bıraktı. Ozan Akbaba'nın son yapımından ayrılması duygu dolu anlara yol açtı. Özellikle de gözyaşlarına boğulmaktan kendini alamayan yıldızı Sinem Ünsal'a. Kameraların ve teknik ekibin önünde. Her şey filmin son çekim gününde başladı. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal'ın başrollerini paylaştığı dizi haftalardır konuşuluyor. Ozan'ın bir diziyi bitirmeyi düşündüğü, ancak hiç kimsenin bu anın geleceğini beklemedi. Çok hızlı ya da çok heyecanlı. Yapıma yakın kaynaklara göre atmosfer. Sette çok özel bir gün geçirdik, nostalji, sarılmalar ve bir sürü bastırılmış duyguyla doluyduk. Birlikte çektikleri son sahne çok yoğun geçti ama kimse bundan sonra böyle olacağını tahmin etmemişti. Kese sesini duymak geleneksel olarak Ozan, kelimeleri bulanıklaştırırdı. Ortamı tamamen değiştirdiler, arkadaşlar, buradaki son günümdü. Her şey için teşekkürler. Dizi boyunca Ozan'la unutulmaz sahneler paylaşan Sinem Ünsal birkaç saniye öylece durdu ve sonra birkaç damla gözyaşı döktü ama bu gözyaşları hızla akıp gitti. Mürettebatın dikkatini çekti. Tanıklar, Sinem'in titrek bir sesle Ozan'a yaklaşarak şunları söylediğini iddia ediyor. Buna hazır değildim. Sette her gün seni özleyeceğim. O anlar o kadar içten ve dokunaklıydı ki, bazı mürettebat üyeleri bile duygulandı. Hatta bazıları bunun kariyerleri boyunca gördükleri en duygusal veda olduğunu söyledi. Ozan, görünürde duygusaldı ama sakin kalmaya çalışarak gülümseyerek cevap verdi. Sinem, her sahneyi parlatıyorsun. Bu projeyi ve seni asla unutamam. Sosyal medyada olaya hemen tepki gösterildi. Setten bazı görüntüler ve Sinem'in gözyaşlarını sildiği anlar ortaya çıktı. Hayranlar destek mesajları paylaşmaya başladı ve üzüntü. Ne kadar da duygu dolu bir an. Ozan ve Sinem'in inanılmaz bir uyumu vardı. Bir takipçi Instagram'da, onları ekranda birlikte özleyeceğiz, yazdı. Sinem ise hikayelerinde kısa ama içten bir mesaj paylaştı.
Böyle özel bir ortak olduğun için teşekkür ederim Ozan. Bu yolculuk sensiz aynı olmazdı. Sen. Paylaşım, birkaç dakika içinde kalpler ve yorumlarla doldu. O arada Ozan, ekibe sarıldığı bir fotoğrafı şu notla paylaştı. Bir sayfa kapanır, ancak anılar sonsuza dek kalır. Hepinize teşekkür ederim. Medyanın etkisi hemen görüldü. Bazı eğlenceli siteler başladı. Sadece Ozan Akbaba'nın ayrılışını değil, aynı zamanda gerçek tepkiyi de vurgulayan hikayeyi ele almak. Birçok kişi tarafından sinemanın en özgün ve duygusal oyuncularından biri olarak kabul edilen Sinem Ünsal'ın. İşletme. Sinem, son röportajlarında Ozan'la birlikte çalışmanın kendisine ne kadar çok şey öğrettiğinden bahsediyor. Ve oyunculuğunun kendisine nasıl ilham ve rehberlik ettiğini anlattı. O bir sahne arkadaşından daha fazlasıydı.